Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir örneğim var arkadaşlar. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok kolay, yeni başlayanlar da çok rahat yapabileceği bir örnek. Şimdi beraberce yapalım. Önce zincirimi çekeyim arkadaşlar. Bebe ipi kullandım. Biraz ince bir bebe ipi bu biraz. Şöyle üç numarada tığ kullanıyorum. Tığınızı ve ipinizi ayarlayabilirsiniz. Nasıl ayarlayacaksınız? Tığınız birazcık ipinizden kalın olsun arkadaşlar. Zincirimi çekiyorum. Zincirimizi de arkadaşlar çok sıkı çekmeyin. Örneğimizi ilk sırasında trabzan yapacağız. O yüzden çektirebilir alttan. O sebepten birazcık şöyle bolca zincir çekerseniz iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle birazcık çekeyim, fazla olsun önemli değil. Şimdi şu, şu şekil e, trabzanımı yapacağım. Alttan bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirimin şöyle tek kanadına batarak trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Bütün zincirlerime şöyle tek kanat batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Tek kanat batın siz de arkadaşlar zincirinize şu şekil. Çünkü hem rahat batması hem de altı çok düzgün oluyor. Ona dikkat edin. Çift şey batarsanız, çift derken şu şekil arkadaşlar, çift dediğim bu hem zor oluyor hem de altı bu kadar düzgün olmuyor. Bazı durumlarda batmak gerekiyor ama altı böyle düz olanlarda ben bat, tek kanat batıyorum. Size de tavsiye ederim. Şöyle bakın. Hem altı gayet düzgün hem de yapması bir o kadar kolay. üç ve üçün katları olsun e, şeyleriniz, trabzanınız. E, öyle olursa örneğimizi kurmamız daha kolay olacak. Biraz şöyle hızlıca geçeceğim trabzanımı, başa kadar geleceğim çünkü arkadaşlar. Her yere değerlendireceğiniz bir örnek, hem de kolay.
Sayalım. Şu, şu, bunu da sayalım arkadaşlar. Bu da çünkü trabzan sayılıyor. Zincir iki, dört, altı, sekiz, on, dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz yaptım ben arkadaşlar. Şöyle biraz da büyük oldu ama olsun. bir, iki, pardon özür dilerim. Önce bir zincir çekiyoruz, örneğimizi döndürüyoruz arkadaşlar. Bir sık iğnem var. <clears throat> bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, üçüncü zincirime bir trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü bir sık iğne. iki, üç zincir, üçüncü trabzan. üç zincir, üçüncü trabzanıma bir sık iğne. Üçüncü trabzan, üçüncü sık iğne. Üçüncüye bir trabzan, bir sık iğne diye örneğimi kuruyorum. Bakın. Biraz fazla geldi benim. Fazla çektim galiba arkadaşlar. Şuradan iki tane fazla çekmişim. Orayı sökelim. Yeniden iki tane örneğimi söktüm. Demek ki otuz yedi, yani otuz altı artı bir olması gerekiyormuş. Böylece öğrenmiş olduk. Burayı hemen hızlıca geçeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü şey ee, bu öbür tarafta da aynı bitmesi gerekiyor çünkü. Yani üçün katları artı bir yaparsanız böylece sizinle beraber ben de yapmış oldum. Yanlış hesapladık.
Şu şekil. Hemen hızlıca yaptım burayı. Kusura bakmayın. Örneğimiz çok uzun zaman almasın diye. Şimdi burayı da arkadaşlar sık iğne ile bitireceğiz. Tamam, böyle sıramızı yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Bakın arkadaşlar, bir tane buraya, bir tane tepenin trabzanımın içine, bir tane boşluğa. üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane boşluğuma, bir tane trabzanın tepesine, bir tane öbür boşluğa üç trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir. Aynı işlemi bu trabzanların yanlarına yapalım. bir, iki, üç zincir. Yine trabzanımızın bir yanına, bir tepesine, bir diğer yanına. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üçer tane trabzan yapıyorum. Şu şekil göstereyim arkadaşlar. En sona geldiğimizde de bir, iki zincir çektim. Buraya bir trabzan yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Hemen bir tane, bu birinci trabzanım sayılıyor zincir. Onun hemen boşluğa bir yaptım. İki trabzanım oldu. iki, üç zincir. Boşluğumun içine üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Bu boşluğumun içine üç tane trabzan. üç zincir. Boşluğumuzun içine üç trabzan.
Bu şekil boşluğumuzun içine üç trabzan, üç zincir. Burada arkadaşlar bir tane boşluğuma battım. Bir tane de zincirimin içine batıyorum. iki trabzanla kapatıyorum. Burada da iki trabzan yapmıştım. Öyle kapatmıştım. Burada da iki trabzanla kapattık. Şimdi bir zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Hemen burada arkadaşlar sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Bu boşluğa bir tane trabzan yapıyoruz. Bakın. Şöyle buradaki trabzan buraya da denk geliyor. bir, iki, üç ve ortaya trabzan, şey, sık iğne. bir, iki, üç. Buraya trabzan. üç. Tam ortaya arkadaşlar sık iğne. üç. Boşluğuma trabzan. Tam ortadaki trabzanıma sık iğne, boşluğa trabzan. Bakın buradaki boşluğuma trabzan, buraya da arkadaşlar bakın şuradaki zincirimin tepesine de bir sık iğne. Nasıl oldu? Aynı alt sıramızın aynısını tekrar yapmış olduk şurayı. Şu sırayı üste geçtiğimizde de aynı işlemi tekrar yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndürdük. Yanına bir trabzan, tepesine bir trabzan, yanına bir trabzan. üç zincir. Trabzanımızın yanına bir trabzan, tepesine pardon şöyle bir trabzan ve yanına.
En sona geldik. Bir, iki zincir çektim arkadaşlar ve buraya sık iğnemin içine bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir döndük. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Şimdi yaptığımız işlemleri sırayla takip ederek üç tane boşluklarımıza trabzanımızı yapalım. Hemen buraya bakın, bir trabzan, iki oldu. üç ve boşluğuma üçer tane trabzan. üç trabzan, şey üç zincir, üç trabzan şeklinde. Elim dokunuyor arkadaşlar şeye. Şöyle. Şimdi şu şekil örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Birazcık daha büyütelim. Örneğimizin şekli daha ortaya çıksın. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Örneğimi biraz büyüttükten sonra örneğimiz gayet e, net gözükmeye başladı. Çok güzel ve çok kolay bir örnek. Gösterdiğim gibi her yerde kullanabileceğiniz atkı, şal, fular, ondan sonra yelek, bluz ya her şeyde kullanabileceğiniz çok şık ve çok kolay bir örnek oldu. Şöyle arkasını da göstereyim. Zaten arkası da önü de şey değil arkadaşlar. İki tarafı da kullanılıyor. E, şık bir örnek. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.